Ahmed Mansour, otuz iki yaşında ve üç çocuk babası. İsrail tarafından basın çadırına düzenlenen saldırıda yanarak hayatını kaybetti. Onu bu görüntüde alevlerin içerisinde yanarken gördük. Peki İsrail gazetecileri neden hedef aldı ve Ahmet alevlerden kaçmak yerine neden oturuyordu?
أحمد انحرق، أحمد انحرق قدام العالم كله. كل العالم شافت أحمد وهو بينحرق.
Bu feryatlar Ahmed Mansour'un eşi Nida Mansour'a ait. Eşi yangının olduğu gece Ahmet'i defalarca kez aramış ama cevap alamamıştı. Kucağındaki ise Ahmet'in henüz bir yaşına girmemiş oğlu Salam. Ahmet'in İsrail tarafından hedef alınmasının kuşkusuz nedenleri vardı. Her şeyden önce o bir Filistinliydi. Aynı zamanda yaşanan soykırımı dünyaya duyuran bir gazeteciydi. Bir tanıktı. otuz iki yıllık ömründe neredeyse her gün ölümle burun buruna yaşadı. Gazze'nin acı gerçeklerini dünya kamuoyuna ulaştırmak için hayatını riske atmaktan çekinmedi. Ve sonunda Han Yunus'taki bir medya çadırında görevini yerine getirirken alevler içerisinde can verdi. Üstelik Ahmet öldürülen ilk gazeteci değildi. Filistin Gazeteciler Sendikası'na göre onun ölümüyle birlikte İsrail'in Gazze operasyonlarında Ekim iki bin yirmi üçten bu yana öldürülen gazeteci sayısı iki yüz on bire yükseldi. Peki bir gazeteciyi neden öldürürsünüz? Çünkü ondan korkarsınız. Onun gördüklerinin yayılmasını istemezsiniz. İsrail'in gazetecilere yönelik sistematik saldırıları tam da bu korkunun ürünü. Ve bu saldırılar sadece fiziksel değil, aynı zamanda dijital. Keza İsrail elindeki medya gücünü kullanarak da bu sesi kısmaya çalışıyor. Soru işaretinin başka bir bölümünde Meta'ya bağlı Facebook ve Instagram gibi platformların Filistinli gazetecilerin hesaplarına nasıl erişim engeli koyduğunu, Filistin haberlerine karşı nasıl bir ayrımcılık uyguladığını anlatmıştım. O kadar ki bu duruma karşı çıkan birçok çalışan işten çıkartılmıştı.
I've been working at Meta for the last three years, and I was recently let go for my Palestinian advocacy.
Öldürme, işten çıkarma, mobbing, işkence, taciz, tecavüz. İsrail Filistin'e karşı yürüttüğü bu sistematik soykırımda her türlü yöntemi kullanıyor ve gerçeklerin yayılmasından, hakikatin anlatılmasından ölümüne korkuyor. Ahmet'in ölümü de işte bu yüzden bilinçli bir suikasttı. Peki alevlerin arasında neden kıpırdamadı? Çünkü saldırı sırasında başına isabet eden bir şarapnel parçası vücudunun yarısını felç bırakmıştı. Kaçacak hali yoktu. Canavliyle kalkması gerekirken kalkamadı. Yanarak öldü.
إيش بدي أحكي لك عن أحمد؟ فيش حدا زي أحمد.
والله ما في حدا زيه.
Saldırıya tanık olan Middle East Eye muhabiri Ahmet Aziz, çadırdakilerin Ahmet'i alevlerden kurtarmak için çaresizce çabaladıklarını ama çadırın sünger, tahta ve naylonla kaplı olması nedeniyle alevlerin bir anda yayıldığını söylüyor. Saldırıdan sağ kurtulan gazeteci Abed Şat ise bu çadırın gazetecilere ait olduğu herkes tarafından biliniyordu. Bu doğrudan gazetecilere yönelik hedefli bir saldırıydı diyerek vahşetin bilinçli olduğunu doğruluyor.
لكن احنا مستمرين، هنواصل في تأدية الرسالة ونقل الحقيقة للعالم كله، وهذا واجب إنساني.
Watson Uluslararası ve Kamu İşleri Enstitüsü raporuna göre İsrail'in Gazze'ye yönelik savaşı gazeteciler açısından şimdiye kadarki en kötü çatışma olarak kayda geçti.
قطاع غزة انهز على أحمد لأنه صحفي، ما هو عامل شيء في ما عمل شيء في حياته إلا مجرد صحفي بينقل الأخبار بس.
Günümüzde benzeri görülmemiş böylesi bir soykırıma tanıklık ederken şu soruları sormadan geçemeyiz. Bir gazeteciyi öldürmek ne zaman bir savaş taktiği oldu? Üzerinde basın yazan yelek artık bir koruma değil de bir hedef mi? Ve bir yaşındaki bir çocuğu yetim bırakmayı reva gören zihniyet nasıl bir karanlığın ürünü olabilir? Bugün Ahmet Mansur'un adını unutmamalıyız. Keza unutursak sadece bir gazeteciyi değil, aynı zamanda vicdanı da kaybederiz. Ama biz unutmuyoruz. Onun çektiği görüntüler hala aramızda. O hala kayıtta ve biz gazeteciler onun bıraktığı yerden anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü bu sadece bir adamın ölümü değil, aynı zamanda bir halkın susturulmak istenen hikayesi.